Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kainatta ilk günahları kim işlediyse bu işlenen günahlardan ötürü o kişilere daha fazla azap varmış. Bu doğru mu? Mesela ilk cinayeti işleyen Kabil'e olduğu gibi. Evet, doğrudur. Ee, söylediğiniz e, şeyle ilgili, yani e, Kabil'in Habil'i öldüren, ilk kan döken kimse olmasından ötürü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mahşer günü katillerin başı olarak Allah'ın huzuruna getirilecektir buyuruyor. Çünkü o yeryüzünde ilk kan döken kimsedir. Dolayısıyla kıyamete kadar katil sıfatını taşıyan herkes, haksız yere cana kıyan kim varsa bunlar e, kendi günahlarıyla beraber bu günahlarından eksilme olmaksızın Kabil de bunların günahlarına ortak edilecektir. Ancak bu sadece kötülükler manasında mıdır? Yoksa hem kötülüklerde ilk yapan, ilk çığır açan kimse, iyiler iyilikle ödüllendirilecek, kötüler de kötülüğü sebebiyle bu günahtan nasibini alacaktır. Örnek veriyorum, bir mahalleye ilk içki satışını getiren veya ilk içkinin içkiye teşvik eden veya uyuşturucu bir maddeye ya da bir bid'ata ya da bir masiyetin işlenmesinde sebep olan kimse, onu işleyenlerin hepsinden ötürü kendisine de günah yazılacaktır. Çünkü buna sebep olduğu için. Aynı şekilde bir hayra, bir iyiliğe teşvik eden, bunun çığırını açan bir kimse de bundan ötürü ecir alacaktır. Mesela bununla ilgili bir başka hadis söyleyelim. Cerir bin Abdullah radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis var. Diyor ki biz mescitteyken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında Mudar kabilesinden olan Mudar kabilesinin mensupları mescide geldiler. O kimseler diyor öyle fakir kimselerdi ki, yani böyle cılız, kemikleri sayılan tabiri caizse, üzerleri yarım yamalak elbiselerle dolu, yamalı elbiselerle dolu çok fakir kimselerdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onların halini görünce hüzünlendi ve Bilal'a ezan okumasını emretti. Bilal ezan okudu, sonra namaz kılındı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hutbeye çıktı ve dedi ki, Ya eyyühen nâs ittakû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Bu ayeti okudu, Nisa suresinin birinci ayeti. Ey insanlar, işte Allah sizi e, sizi bir tek erkek ve dişiden yaratan Rabbinizden korkun şeklinde, o sizin üzerinizde gözeticidir. Bu ayeti okudu. Sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Haşr suresinin on sekizinci ayetini okudu. Dedi ki: İttakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad vettekullah. Dedi ki her nefis yarın için ne hazırladığına baksın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanları sadaka vermeye, infak etmeye teşvik etti. Bu kimseleri ister dinardan olsun, ister dirhemden olsun, ister elbiseden olsun, ister bir sağ, yani birkaç avuç buğdaydan olsun, ister bir sağ hurmadan olsun, ister yarım hurmayla olsa bile Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanları infak etmeye teşvik etti. Önce bir kımıldama olmadı Aleyhisselatü Vesselam'ın bu çağrısına rağmen. Sonra Cerir bin Abdullah diyor ki oradan bir adam kalktı. Ensardan bir adam, yani Medineli bir adam. Gitti böyle sürüklediği bir çuvalı getirdi mescidin ortasına, yani infak etmek üzere. Onu gören insanlar, onlar da kalktılar, herkes bir şey getirmeye başladı. O Mudar kabilesinin mensuplarına vermek üzere bir şeyler getirdiler. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Cerir bin Abdullah diyor ki onun yüzündeki tebessümü ve mutluluğu gördüm diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın. İşte o zaman Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Men senne sünneten haseneten feamile biha kâne lehu ecruha ve mislu ecri men amile biha la yankusu min ecrihim şey'a. Dedi ki Aleyhisselatü Vesselam, kim dedi güzel bir çığır açarsa, yani bir iyiliğe sebep olursa, bir hayra sebep olursa, kendisine bu yaptığının ecri vardır ve aynı şekilde sebep olduğu için O yaptığı hayrı yapanların ecrinden de hiçbir şey eksiltmeksizin ona da ecir vardır. Dikkat edin. Yani o ensari kalktı, insanlara sebep oldu. O hareketlenip infak edince hepsi hareketlenip infak etti. Aleyhisselatü Vesselam demek istiyor ki bu ensari bundan ötürü sevap aldı. Ve size de sebep, sebep olduğu için sizin ecrinizden hiçbir şey eksilmeksizin sebep olduğu için kendisine de ecir verildi. Ve devamla dedi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam وَمَنْ سَنَّ sünneten seyyi'eten feamile biha, kim bir kötülük yapar ve onunla amel ederse kâne aleyhi vizruha, ona bunun günahı vardır. Ve vizru men amile biha min ba'dihi la yankusu min min evzarihim şey'a. Ve dedi ki kendisi bunun günahını aldığı gibi sebep olduğu kendisinden sonra da bu günahı işleyenlerden ötürü onların günahlarından kendisine de yazılır ve diğerlerinin de günahından hiçbir şey eksilmez. Hadis İbn-i Mace'de geçiyor. Ee, sahih bir hadis. Buradan anlıyoruz ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu tam da nerede söylüyor? Mudar kabilesine infak toplamak istediği bir anda bunu söylüyor. Kim iyiliğe sebep olursa bundan ötürü ecir alır. Kim kötülüğe sebep olursa bundan ötürü günah alır, yapanlardan ötürü de. Hatta bu hadis o kadar önemli bir hadis ki bu bid'at ehli olanlar diyorlar ki men senne filiz, kim gün, dinde güzel bir yola sebep olursa, güzel bir bid'ata, hani bid'at-ı haseneye delil bulmak için bu, bu hadisi kullanıyorlar. Allah'tan korkmak lazım deriz onlara. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam demiyor ki men beda'a fil İslami bid'aten haseneten. Demiyor ki kim İslam'da güzel bir bid'at çıkartırsa. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam men senne sünneten haseneten. Kim güzel bir yol açarsa diyor. Yani bir hayra sebep olursa. Örnek, bir camide bir sünneti yaşatırsın. Mesela bir imam sutre edinmiyordur. Gider dersin ki sutre edin veya buna sebep olursun. Ya da tesbihle e, tesbih çekiyordur. Dersin ki sen bunu parmaklarınla yap. Bu sünneti ihya ettin ve o camide bu yayıldı. Eğer bir kişiye öğretirsen bir kişinin sevabı, her yaptığında sen de sevap alırsın. Çünkü sen bir sünneti orada ihya ettin. İki kişi yaparsa iki kişinin, on kişinin, yüz kişinin, bin kişinin, bu böyle devam eder. O sünneti ihya ettiğin için.
Bu hangi sünnet olursa olsun. Ya da farzları camide kılmayı, sünnetleri evlerinde kılmayı onlara öğrettin. Ya da mahallende her hafta toplanıp fakirlere yardım etmek, onlara yardım, yemek yedirmek gibi bir hayra sebep oldun. Bundan ötürü sen sevap alırsın. İhlas üzere olduğun sürece. Hatta sen ölüp gitsen bile bu senin arkandan bu çığırı açtığın için devam eder. Tıpkı Kabil'in açtığı kötü çığırın devam etmesi gibi kıyamet gününe kadar. İşte aynı şekilde o mahalleye bir kötülüğü, o camiye bir bid'atı veyahut herhangi bir Allah'ın razı olmadığı bir amele sebep olan bundan ötürü nasibini alacaktır. Bu hadisler de bize bunları göstermektedir. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.